İşte oradalar.
Ardiş anan kamyoncuyla kaşıyor, bu neydir ya?
Efsun, sen iyi misin?
Ben iyiyim de bebeğimiz atraksiyona doydu yani kendisi. Fast and Furious'lere gelesici. 8.'si 9.'su çekilir inşallah kaynışın.
Hadi abi ya, hadi yetişeceğiz. Çabuk bas gaza ya.
Arda ne yapıyorsun ya? Çabuk çabuk.
Efsun, ben seni tehlikeye atamam. Sen hamilesin, unutuyorsun galiba.
Ya hadi hadi hadi.
PPU 149 bu. Kamyon bu.
Daha hızlı Cemal, daha hızlı. Bas gaza biraz. Baksana kamyoncu papatyamı kaçırıyor. Papatyam!
Hemen polisi arayıp ihbar ediyorum. Alo. Bir ihbarda bulunmak istiyorum.
Tam doktorun dediği gibi ya. Hafızasını kaybetti benim papatyam. Aklı uçtu gitti, yoksa ne iş var elin kamyoncusunun kamyonunda?
Abla bunlar bize yetişir vallahi.
Kamyoncu kardeş, çok korkuyorum ben. Manyak ruh hastası bunlar. Kurtar beni ya.
Abla ne istiyor bu insanlar senden? Nesin sen ya? Abla başımıza bir sakat iş gelmesin.
Ben bir bilsem benden ne istediklerini, bir anlayabilsem, bir idrak edebilsem. Fakat anladığım kadarıyla bunlar böyle bir grup, sapık bir grup. Böyle insanları takip ediyorlar, taciz ediyorlar, kovalıyorlar ve belki de öldürüyorlar yani. Beni öldürecekler bunlar ya. Öldürecekler beni kamyoncu kardeş, kurtar beni.
Sen merak etme abla, seni öyle bir yere götüreceğim ki tillahı gelse bulamaz.
Ah be! Allah razı olsun senden. Çok teşekkür ederim. De ben bu haklarını nasıl ödeyeceğim senin kardeşim?
Hele bir seni kurtaralım da abla, bir yol buluruz.
Buluruz, buluruz tabii buluruz.
Allah kahretsin, geçemiyorum önlerine.
Bas gaza aşkım, bas gaza. Ulan kamyoncu! Ulan totoş! Ulan hırt! Ulan dingil, bırak kaynışımı!
Ya yengecim bir sakin olsan hamilesin ya.
Efsun, bir rahat dur ya.
Ulan saplamaya bak, saplamaya gidişe bak.
Ulan bu kamyon şoförünü elime bir geçireyim. O kamyonun vites kolunu da, el frenini de, dikiz aynasını da. Lan! Cemal daha hızlı Cemal.
Fırsat vermiyor ki herif. Bir önüne geçebilsek.
Sakin ol, sakin olun. Az kaldı, yakalayacağız.
Ay vallahi dibimizdeler bunlar, geldiler ya. Vallahi geliyorlar, çok korkuyorum ben kamyoncu kardeş.
Sen merak etme abla.
Ne oluyor ya?
Bu neydir? Aha boruları bırakıyor. Ulan küspe! Ulan hırt! Ulan dümbük! Arda!
Dikkat et!
Ha? Ha?
Allah kahretsin.
Atlattık abla.
Ay ne yaptın sen öyle? Ellerin dert görmesin senin. Bırakın peşimizi be! Ruh hastaları!
Allah kahretsin!
Her yerlere boru yapmışlar ya. Allah'ım ya. Gebe miyim, amele miyim belli değil ha. Şu hale bak, resmen boru taşıyorum. Aksiyon filmi çekiyoruz sanki burada. Boru ultimatom.
Ben bunu yanıma alsam ya, kamyoncu arkadaşı yakaladığımızda kendisine takdim ederim.
Adam iyice dark side'a döndü.
Vallahi atlattık. Allah senden razı olsun. Senin ellerin dert görmesin ya. Kamyoncu kardeş, biz böyle nereye gidiyoruz acaba?
Abla benim adım Vural. Seni Vural Palas'a götürüyorum.
Ay ne kadar güzel bir isim. Uğur Al. Çok güzel. Çok da iyi, böyle sempatik bir insana benziyorsun. Vallahi yüzünde nur var. Gidelim kardeş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.